Esneyelim. Git oraya git git git.
Bırak. Varsa söyleyeyim istediğim bir şey.
Gitme bırak.
Bir dahaki ben, bir dahaki ben.
Şu dağları hepsini de gezdim, nerede bir sahayı bulamadım.
Bak şimdi kaçtı hocam. Niye benzer
Öteki dediğin onu
Yok sigaramıza yakalarsan var ya, taş ortası, maç ortası var ya. O şeyinde var ha senin diye. Söyleyeyim sana ya. Sen ne bok yersen ye.
Yanındaki adam başından arıyor, taş oradan çağırıyor.
Haydi, haydi. Evet, evet. Güzel bir soluk. Kolları bir uzat. Uzat.
Evet Şevki Hocam, bugün itibariyle Nevşehir kampı başladı. Pazar kampını tamamladık. Neler söyleyeceksiniz? Kısa bir değerlendirme alalım.
Evet, öncelikle pazardaki çalışmalardan biraz bahsetmek istiyorum. Gerçekten her ne kadar saha olarak sıkıntı çektiysek de bunları futbolculara hissettirmeden, o saha eksikliğini hissetmeden son içimde olsa istediğimiz çalışma şeklini orada ayarladık, planladık ve çok da verimli geçtiğine inancındayım. Çünkü orada alacağımız o altyapı burada da gerek hazırlık maçları gerekse daha da teknik anlamda ortaya koyacağımız çalışmalarla pekiştireceğiz diye düşünmüştük. Her şey istediğimiz gibi gidiyor. Planladığımız şekilde de devam ediyoruz. Onun için orada gerekse kondisyon anlamındaki, güç kuvvet anlamındaki çalışmalarımız gayet verimliydi. Onun akabinde de hem onları bir taraftan yaparken hem de transfer çalışmalarımız. Artı çok hazır olmamıza rağmen orada oynadığımız iki tane hazırlık maçı takımın eksik veya işte olması gerektiği gibi kadro yapısı içerisinde de bize fikir olması açısından gayet verimli çalışmalardı. Oradaki ilk etapımızı tamamlayıp burada bugün Bismillah başladık. Bundan sonraki özellikle buradaki sahaların çok güzel olsun. Siz de görüyorsunuz. Gerçekten üç tane birbirinden daha güzel, daha olumlu, daha güzel şartlara sahip bir çalışma ortamımız var. Bunu da en iyi şekilde, en güzel şekilde değerlendirmek istiyoruz. Gerek sabahki kondisyon ağırlığı veya işte gerekse öğleden sonraki taktiksel anlamda, beceri anlamdaki çalışmalarımızla birlikte aralarda çeşitli hazırlık maçlara serpiştirerek de buradaki çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Bu çalışmalar neticesinde de eğer tekrar yine söylüyorum, takımı iki maçta gördükten sonra da eksik mevki dediğimiz yerlere eğer kafamıza uygun, bizim bütçemize, bizim yapımıza uygun arkadaş bulabilirsek de yapmayı düşünüyoruz. Ha, gerek yoksa da buradaki hazırlık maçlarında zaten ortaya çıkacaktır. Onun için acele etmiyoruz. Eğer olacaksa ki sadece olması gerektiği için değil veya olması olsun diye değil ama nokta dediğimiz illa da bizim yapımıza uygun bir iki arkadaş bulabilirsek de katmayı düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.